Evet. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte e, başka bir konsept bulduk. Evet, bugün gördüğünüz gibi dünyanın herhangi bir yerinde oluyoruz bu şekilde ve o yere en yakın e, konumu bulmaya çalışıyoruz. Evet, konsept bu. Başlayalım. Şimdi ilk başta bir şeyler bakalım. Şurada ne yazıyor? Bas. Tamam, tamam. Burası büyük ihtimalle, çok yüksek ihtimalle İngiltere. Şöyle bakarsanız zaten <coughs> biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Köprü altı. Aa, burası İngiltere, hemen şöyle. Dur. Şöyle. Böyle mi yapacağız? Tamam, çok basit. Burayı işaretledim. Londra'ymış. Güzel. Burası birazcık fotoğraf var. <laughs> Sence neresi olabilir acaba? Bir dakika, bir yaklaştırabilir miyiz? Tak diye koyalım. Evet, çok yakın zaten. Evet. Aa, acaba neresi? Burası da bence Mısır yani. Şöyle yakınlaştıralım. Buralarda bir yerlerde işte. Böyleymiş. üç yüz yetmiş beş kilometre uzağa koymuşuz. Aa, orası Malezya mıydı? Neresiydi lan burası? Yok lan, burası şey şey. Filistin'de lan burası. Bir dakika. Bir dakika, ben bir yakınlaştırayım. Filistin'de olması lazım arkadaşlar. Mescid-i Aksa değil mi burası? Abi harita niye yakınlaşmıyor? Bir dakika, şöyle birazcık yaklaşalım. Şöyle koyuyorum. Hop. Abi oha. <laughs> Azıcık ya. Çok değil. Hmm, burası neresi? Birazcık gezmemiz lazım o zaman. Abi bunlar neresi? Bir bakalım. Lan New York mu lan burası? Beyler şu binadan tahmin edebiliyorum ama. Şu, şu evet. Aa bakın. Tam New York burası. New York. Şöyle bak. Tak. Oha, çok yakın. on üç kilometre.
Şu, bu ne? Bakalım. üçte üç ya. <laughs> Çok iyiydi. Ee, bir tane daha yapalım ya. Maç. Hemen. Geldik, maç yapıyoruz şu anda. Burası neresi? Var. Afganistan. Afganistan bence burası çok hemen. Şöyle koyalım. Diğerlerini bekleyeceğiz. Afganistan bu arada, net Afganistan burası. Çok tahmin, baksanıza. Hemen. Abi oha. En uzağa ben vermişim. on dört bin kilometre. Ne? Abicim olmaz ki öyle. Bir dakika, burası neresi? Şu arabanın plakasını falan bakabiliyoruz mu? Hah, bir yazı var, bir dakika. Profesora. Brezilya. Brezilya gibi hissettim. Evet, güzel. Yakınız bu sefer. Brezilya'da olduğu kesin en azından. Beşinci sıradayız. Şimdi bura nere lan? Kanka Amerika olduğunu tahmin ediyorum ya. Baksanız Almanya mı burası? Oğlum burası neresi? Plakalar görünmez ama. Şurada ne yazıyor? Bir yazı dil okuyabilsem. Şuraya uzaklara gidelim. Az kaldı süremiz abi. Tahmin edeceğim hemen. Amerika'ya şöyle Los Angeles taraflarına hemen. Oha! Avustralya'da o neredeyse on iki bin kilometre. Benle birlikte üç kişi daha Amerika'ya basmış. sekizinci sıradayız. Evet. Aa! <laughs> Ha, evet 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 evet. Tamam, tamam, tamam. Evet, Çin'deyiz. Hemen şu Çin'i işaretleyelim. Şu tarafları. Çok basit abi, neyini bekliyorsunuz? Çan Çin Çon işte abi burası. Ulan Japonya mı lan burası? Bakayım. Japonya galiba ya. Değiştirsem mi? Bakalım, evet evet. Kore'ymiş. Aynı dilleri benziyor. Bir tur daha hadi. <coughs> Burası neresi? Bak, bakalım.
Evler. Abi burası sallayacağım ama Hindistan diyorum. Çok salladım ama olsun. Hindistan değil gibi de. Hindistan dedim. Tayland mıdır? Abi bak ben ne dedim? Tayland mıdır acaba dedim. Son dakika. Bir daha bir daha play again. Şimdi. Güzel. Gaziantep mi lan burası? Karaözüm Habbesi. Abi Antep olabilir diyorum ya ben. Duvarlara yazamazdım yok mu? Abi net Gaziantep burası, bir dakika. Şöyle. Tak. Birazcık böyle Urfa'ya doğru koydum ama. Neresi lan burası? Oğlum yeri neresi neresi? Antep değilmiş. Aga be. Kapat şunu hemen. Neresi burası? Reis tamam tamam. Çok uzatmaya gerek yok. Yerine koyacaksın böyle. Amerika. Burası net Amerika. Başka bir yer var mıdır ki? Abi Avustralya verip verip durma, on üç bin üç yüz doksan kilometre ilerideyiz. Ne yapayım? Nasıl olayım? Oğlum bunlar ne yapıyor? Cin mi? Şeytan mı? Bu hacker mı? Ne oğlum bunlar? Tamam. Tamam. Şu plakadan tamam. Şöyle ben koyayım. Hemen. Avrupa'da oldu kesin. Bekleyeceğiz. Videoyu açalı sekiz dakikayı geçmiş. E hadi abi, niye bekliyorsunuz? Tamam. Oh böyle koyarlar işte. Çok yakınım bu sefer. Ama hala dokuzuncuyum. Bilmiyorum. Sadece beş yüz kilometre fark var. Hmm, burası neresi? Şu arabaya bakmak istiyorum da. Ben geldikçe arabada gidiyor. Gel lan buraya. Kaçma. Reis burası neresi olabilir ki? Kanka gene Türkiye'ye şöyle koyacağım. Yaylaya Trabzon falan olabilir. Nere, İtalya mıymış? İyi.
Burası neresi be? Değişik değişik yerlere atıyor. Amazon ormanı be. Oğlum burası neresi olabilir ki? Şöyle diyeceğim abi. <coughs> Hiçbir tahminim yok yani. Sadece orası. Çok zorlaştı oyun. Oyun acayip zorlaştı. Romanya'ymış. Ben nereden bileyim on bin kilometre fark var şimdi. Reisçim yani. Oo, burası. Bir dakika. Numarayı arıyor muyuz? Bir dakika. El Salvador gibi geldi. O yüzden yine Brezilya koyuyorum. Evet. Güzel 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 yakınız. Evet. Videonun sonuna burada gelelim. Arkadaşlar video gelemeyebilir bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.